Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Amerika Birleşik Devletleri ve Brezilya arasındaki karşılaşmalar incelendiğinde, Brezilya'nın genellikle üstün olduğunu görüyoruz. Ayrıca A B D'nin son maçlarında genellikle düşük skorlar elde ettiği, Brezilya'nın ise genellikle yüksek skorlarla biten maçlar oynadığı göze çarpıyor. Brezilya'nın özellikle kısa süre önce Kolombiya ve İspanya ile maçları da dahil olmak üzere karşılaştığı güçlü rakiplerle yaptığı maçlarında etkileyici sonuçlar elde ettiği görülüyor. A B D'nin son maçları incelendiğinde ise karşılaşmaların genellikle düşük skorlu bittiği ve güçlü rakiplere karşı zorlandığı görülüyor. İki takım arasında geçmişte oynanan maçlardaki gol dağılımına bakıldığında ise genellikle üç gol ve üzeri atıldığı görülüyor. Bu da maçın gol yönünden zengin geçme ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor. Tahmin M S iki V I M, iki nokta beş üst oran bir nokta yetmiş iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.